Ee, şimdi şöyle bir airfryer aldım ben. Bunu, e, bunu alalı ben aslında bir aya yakın oldu. Ee, sizinle beraber açmak istedim. Gerçi biz açtık baktık, e, eksiği falan var mı, bir yerinde bir şey var mı diye, yoktu. Şimdi sizlerle beraber tekrar açacağız. Nasıl? Bayağı bir ağır. Ben bunu en iyisi yere indireyim. Bu X X large olanı bayağı büyük bu. Ya ben bunu niye aldım arkadaşlar? Çocuklar okuldan geliyor. Hemen pratik bir şeyler yapsınlar, yesinler diye hemen. Şöyle. Bunun Wi-Fi'lisi var. E, telefonla bağlanıyorsunuz. Dışarıdasınız mesela. Dışarıda eve geleceksiniz. Gelmeden işte Wi-Fi'den ayarlıyorsunuz. Hemen açıyorsunuz. Kendi pişiriyor siz gelene kadar hemen hazır. Yani dediğim gibi ben en çok bunu aslında çocuklar için aldım. Okuldan geliyorlar. Öğlen on iki buçukta falan. Hemen pratik kendilerine ne istiyorlarsa, börek mi, patates mi, işte tavuk mu, e, ne istiyorlarsa yaparlar. İşte bu şekilde beraber kullanıp göreceğiz nasıl olduğunu. Şöyle işte bunun aslında bunun yemek tenceresi de var. Sulu yemek de yapılıyor bunda. Izgara, sulu yemek. Şöyle şu sulu yemek kabı. Şöyle. Şu da ızgarası. Gördüğünüz gibi haznesi bayağı büyük. Şu da şey zaten içine pişirme teli. Şimdi ben bunu yıkayayım. Ee, tekrardan açayım kamerayı, size beraber pişirelim ee, tavuk kanadı. Bakalım nasıl olacak. Hadi bakalım. Arkadaşlar dediğim gibi biz e, tavuk kanatlarımızı ben iki üç saat oldu sosladım. E, şimdi yıkadık, kuruladık e, parçalarını bunun. Şimdi bizim e, Airfryer'imiz Philips e, X X Large beş bin serisi. Buradan uygulamayı indirdik telefona. Burada tariflerde falan yazıyor. Kaç dakikada işte ne pişireceksiniz ona göre uygulamada yazıyor. Şöyle gördüğünüz gibi Airfryer'in kendi uygulaması. Şöyle. Siz kendi markanızı, modelinizi yazıyorsunuz. Buradan hemen çıkıyor. Ee, şimdi dediğim gibi e, biz tavuğu sosladık. Şimdi pişirmeye başlayacağız. Umarım güzel olur. Ben şimdi bunu e, ızgara tadında yapacağım. Yani mangal tadında yapacağım. Çocuklar öyle istedi. Şöyle ben yağlı kağıt koydum içerisine. Şöyle tek tek dizeceğim.
Bakalım, umarım güzel olur. Güzel pişer. Bunu çıkarmadan on dakika falan, on on beş dakika çevirecekmişiz. Gelmesin. Tamam, bu ilk posta atıyoruz şimdi postamızı. Şöyle gördüğünüz gibi. Şimdi tavuk ayarına getiriyoruz. yüz seksen derecede gördüğünüz gibi yirmi sekiz dakikada pişirecek bize ve başlatıyoruz. Evet, bitti şimdi. Bakalım. Wow. Çok güzel olmuş. Aynı mangalda pişirdiğimiz gibi. Umarım lezzeti de böyle güzeldir. Bakın arkadaşlar, gayet güzel kızarmış. Ay, çok güzel görünüyor. İnşallah görüntüsü gibi tadı da güzeldir. Şimdi biz bunları yavaş yavaş yerken ikinci partimizde pişer. Şimdi bunları yerleştireceğiz. Kağıdı değiştirmeye gerek yoktur galiba diye düşünüyorum. Vallahi arkadaşlar çocuklar o kadar acıkmış ki şu an hiçbir şey beklemiyorlar. Saat bu arada öğlen yemeği de yemedik biz. Saat şu an beş buçuğa geliyor. Çocuklar bayağı acıkmış. Hemen sofraya oturmak istiyorlar. Onun için başlayacağız şimdi yemeğe. Eşim de gelecek birazdan. O da şehir dışına çıkacak yemekten sonra. Evet. Tekrardan pişmeye bıraktık.
Şimdi ben Belinay'ı okuldan aldım geldim. Ee, hemen pratik bir börek yapacağım. Malzemeleri buraya hazırladım. Ee, sizle birlikte yapmaya yapalım. Evet, şimdi size malzemeleri göstereyim. Burada peynirli harcımız var, maydanoz içerisinde. Burada da kaşar peynir var. Kaşar peynir şu an donmuş, rendeleyemedim. Birazdan erir ben bunları hazırlayana kadar. Rendeler içine ekleriz. Burada da beş tane yufka var. beş tane sanırım. Ee, evet, beş adet yufkamız var. Bir tepsi, bir fırın tepsisine yapacağız. Burada iki su bardağı yoğurt, yarım su bardağından fazla sıvı yağ, bir miktar su, yoğurdu açmak için böyle. Bir tatlı kaşığı şeker, kabartma tozu, bir de iki tane yumurta var. Bir tanesinin sarısı burada, üzerine süreceğim ben böyle kırmızı kırmızı kızarsın diye. İsterseniz içine koyup bu harçtan da sürebilirsiniz artık, tercihe göre o. Şimdi başlayalım hadi. Şimdi tepsimizi yağladık. Şimdi bunu ara ara yoğurtlayacağız. Yani yoğurtlu harcımızdan ekleyeceğiz. Ortasına da har- peynirli harcımızı koyacağız. Şöyle biraz karıştırıyoruz. Ben şöyle kenarlarını katlıyorum. Kenarları sert olmasın diye. Çocuklar yiyemiyor çünkü. Kenarlar sert olunca.
Şimdi ben kaşar peynirleri rendeledim, ekledim böyle. Şimdi üzerini kapatacağım. Ee, en son yumurta sarısını sürüp ondan sonra da çörek otu falan serpeceğim. En son halini size göstereceğim arkadaşlar. Ee, video uzamasın diye ben böyle kısadan bir geçiş yapacağım. E, attım fırına. Gördüğünüz gibi pişmeye bıraktım. Bu da akşamki menümüz. Ciğer kavuracağım. Soğanla, kırmızı biberle, yeşil biberle. E, kimyon, karabiber, pul biber. İşte akşam yemeğimiz de böyle. Sonra görüşürüz arkadaşlar. Şimdi sizinle beraber ne yapacağız? Ee, şöyle bir kitaplık getirdim ben annemgilden. Çocukların kitaplarını yerleştirmek için. Ee, börek pişti. Böreği bıraktım ben tezgahın üzerine. Ee, burayı hallettikten sonra ciğeri pişireceğim. Akşam yemeğine geçeceğim yani. O yüzden buraya alelacele yapmam lazım. Ee, akşam oldu. Saat dört gibi falan şu an. Bakalım yetiştirebilecek miyim? Evet, şimdi silmeye başlayacağız. Ben şunu da sileceğim. Şuralara sıktım. Şöyle şuralara da böyle sıkalım. Bir defa domestosla sildim. Bu ikinci silişim.
Evet arkadaşlar, kitaplık bitti. Şöyle göstereyim size. Beni çok yordu ama akşam oldu. Şöyle göstereyim size. Şimdilik böyle yaptım. Artık eklerim ya da çıkartırım, bilmiyorum. Şöyle odayı da bir kısaca göstereyim size. Şöyle toparladım her yeri de. Şöyle şuralarda sildim. Bu halıyı da iyice fırçaladım üstünü. Şöyle her yeri tozunu aldım, süpürdüm, sildim. Pırıl pırıl oldu ama ben de çok yoruldum. İşte böyle. Şimdi size arkadaşlar BİM'den aldıklarımı göstereceğim. Şöyle ışık, e, ışıklı ev aldım. Açar bakarız sizle daha sonra. Şöyle ikili peçete aldım mumlar için. Biri şöyle, biri de şöyle. İki tane şöyle çikolata aldım. Pastalarda kullanıyorum bunu. Şöyle pul çikolatalardan aldım. Şundan aldım. Şöyle damla çikolata. Şundan. Şöyle üçlü kap gelmişti. BİM'e.
Ya arkadaşlar ben saklama kabı alıyorum ama saklama kapları ne oluyor bilmiyorum. Hepsi kayboluyor. <laughs> Nereye gidiyor bilmiyorum. Şöyle bu da en küçüğü işte boy boy. Şöyle bir. Şöyle iki. Şöyle de üç. Bir şu poşeti de dökelim. Bakalım burada neler var. Şöyle pijama takımı aldım ben. Dört tane şu plastik kaptan aldım. Çocuklar cips mips işte bir şeyler koyuyor, meyve falan. Bir de şu kremi aldım. Ama bunu BİM'den almadım ben ya. A yüz bir'den aldım. Bir de şu kil maskesini aldım. Şöyle. Bir de şu lip gloss'tan aldım. Bunun numarası sıfır sıfır bir. İki tane göz maskesi. Vazgeçilmezim benim bu maskeler. İki tane de airfryer için kağıt aldım. Bunlar ama şey delikli böyle. İki paket aldım. Bir de bu olips şekerlerden aldım. Bugünlük alışverişim bunlar. Daha sonra gene görüşürüz arkadaşlar. Evet, şimdi bir yorgunluk kahvesi içelim eşimle dedim. Bir kahve yapacağım. Biliyorsunuz çok yoruldum. üç saat falan sürdü çocuk odasını temizlemek. Tabi arada sadece çocuk odasını temizlemedim. Bütün evi süpür, sil, toz al. Bayağı bir yordu beni. Yemek hazırla, kaldır, sofrayı topla, bulaşıklar makineye yerleştir derken bayağı bir yoruldum yani. Şimdi de kahve yapıp biraz dinleneceğim. Bu arada ben ne çektim bilmiyorum tam olarak. Kaç günün videosu olacak bu. Ama ben yine de bunu editleyip yayınlayacağım. Şimdi bu videoyu burada kapatacağım. Yeni bir video başlatacağım. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.